Cümleten selamünaleyküm. Bu benim ilk YouTube videom. Kısaca kendimi tanıtayım. Adım Mehmet. Reklam şirketim var. Reklam işleriyle uğraşıyorum. Knight'ı seviyorum. Yıllardır da oynuyorum. Birkaç içerik çekmeye karar verdim. Bir sürü Knight videosu izliyorum. Eksik bir yanını keşfettim de aman böyle çok farklı şeyler göstereceğim demiyorum. Herkesin gösterdiğini göstereceğim muhtemelen. Ama en azından güncel bilgiler vermeye çalışacağım. Güncel durumlardan haber vermeye çalışacağım. İşte pazarlara bakacağız. Pazar durumunu tartışacağız. İşte ne yapılır, nasıl kar edilir, ne yapılır, ufak tefek. Çünkü eskiden beri oynuyorum bu oyunu. Ufak tefek nacizane önerilerimi sunacağım. Pratik şeyleri. Onun haricinde kafamıza göre henüz hangi serverda oynayacağımı bile açıkçası karar vermedim. Olimpiyada çarım var. Hatta olimpiyadaki çarımda artı 7'si falan filan da var. Quest boyu falan. Rosetta'da çarlarım var. Sirius'ta yok. Vega'da çarlarım var. Altar'da var. Yani Vega'da şimdilik bir iki video çekeceğim. Belki Altar'da yeni bir seriye başlarız. Hani kanalın yönünü açıkçası daha hiç düşünmedim. Sadece kamerayı açtım. Mikrofonu taktım. Bismillah dedik. Kayda girdik. Boş vaktim çok oluyor. Bu boş vakitlerimde de en azından böyle bir video vesaire çekeyim insanlara. Bir iki belki bilmeyene bir faydam olur diye. Bismillah diyelim. Bir Vega'dan başlayalım mesela. Nelerimiz var? 76 varmış burada. Burada neymiş? 74 var. Yani 55 var. Güzel. Andırım süper burada. Bir de 82 Priest var. Böyle akçıyla. Düşük level her zaman iyidir. Başlayan da düşük levelle başlıyor sonuçta. Geldik mesela şöyle aktaralım. Şuradan şöyle 200 tane pot aldık üstümüze. Ne yapacağımıza bakıyoruz. Bu hafta şu kadar. Üstümüze bir saatlik. Zaten 50 kere bir alıyoruz sonra. Bunları aldık. Hadi gidelim bakalım işte. Yapıştır. Bir turda ne kadar da fulluyoruz üstümüzü, onu da bir hesabını yapalım.
Gelsin babalar. Dur şu yayıncıların şeyine hep özenmişimdir. Kendimize hemen bir PM atıyoruz. Tamam mı? Evet. 6, 20 başlangıç. Başlangıç. 6.20'de başladık. Bir de şuradan hemen kestiğimiz mob sayısına bakıyoruz. 349.445. Hemen şuraya 349 nerede? 349 445 349 445. Bu da kestiğimiz mob sayımız. Üstümüzdeki paraya da bakalım. 500K üstüme yazıyorum. 500K. Her şeyi yazdık. Notlarımız alındı. Bilmem neler yapıldı. Evet şöyle canımızı basalım. Devam. Bunları nasıl kesiyorum? Yani bilmeyen ya da okçuyu yeni oynayan ya da oyuna yeni başlayan varsa diye. Yani çok kombodan anlamıyorum ama Z'de yaratığı seçiyorsunuz. Mouse'u biraz şöyle ileri kısma doğru bir yere doğru böyle hafiften açınızı ayarlayıp koyuyorsunuz. 2'ye bastım, mouse'a tıkladım 3, 2, 3, 2, 3 mouse, 2, 3 mouse, 2, 3 mouse böyle böyle tık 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 tık. Oradaki de ne? Yani şu skill'i elini kaldırıp şöyle göstereyim. Skill'i vurduğunda elini kaldırıp indirme süresini ne oluyor? Vurdunuz. Mouse'la tıkladım. Hemen şundan göstereyim.
Vurdun, mouse'a tıkladın. Hemen o elini indirip kaldırma süresini absorbe ediyorsun. Aradan çıkarıyorsun. Dolayısıyla üçlü, beşli, üçlü, beşli, seri seri. 2'ye bastın, mouse'a tıkladın, 3'e bastın. 2'ye bastın, mouse'a tıkladın, 3'e bastın. 2, mouse'a tıkla 3, 2, mouse'a tıkla 3. Bunu seri seri yaptığında seri seri kesiyorsun. Yani benim bildiğim olayı bu. Ben bu şekilde yapıyorum. Bana göre fena da değil. Hız olarak işimizi görüyor sonuçta. Patır patır kesiyor. Şöyle tıkla tıkla. Böyle böyle seri seri keseceksin abi işte. Yani okçuda çok ahım şahım bir tecrübem yok öyle. Kombosuydu, seri kesme işiydi falan ama kazandık yavaş yavaş yapa yapa. Yoksa hani ben evveliyatından beri Warrior oynadım. Seviyorum. Çok seviyorum. Ama şu anda Warrior oynanacak bir pozisyon çok yok. Çünkü gerçekten item olarak hani ciddi masraf isteyen bir çar. Ciddi yatırım isteyen bir çar. Şu an değil ama ileride inşallah sağlam bir Warrior projemiz olacak. Dizeceğim. Hani ben bunun videosunu çeksem de, bu video işlerine devam etsem de etmesem de her türlü olacak. Çünkü çok severek oynadığım bir mob. Bakalım nasıl olacak, ne olacak. Bize zaman gösterecek bunu. Şöyle sprey bir atıyor ya. Beni benden alıyor. Arada tabii boş koşarken sigaranızı da içeceksiniz. Gerçi evde oynarken içemiyorsunuz. Ben de içemiyorum. Hanım beni patates eder. Ama dükkanda takıldığım için şu an kafama göre rahat rahat. Bu arada bir çay alsaymışım iyiymiş başlamadan. Çay orada boşu boşuna kaynıyor. Turu bitirelim mi? Çay içelim.
Hani gördüğünüz gibi slotta seri seri çöp kasılıyor. Bence esnaftaki o slotlarla yarışır. Yani cayır cayır. Bundaki güzel kısım abi levelin yüksek olmasına gerek yok. Aha 55 level çar. Ondan sonra iteme hiç gerek yok. Çok çar. Cayır cayır kesiliyor. Seri seri de kesiliyor. Ha ne olur? Daha iyi bir çarla gelirsin. Daha iyi bir şey kasarsın. Ha ben bu çarı 55'te tutmamın sebebi ben Andrim'de de bu space işlerini çok kovalıyorum. İşte o sebepten hani şey yapamıyorum. Böyle yüksek yani 59 level 60 levelde gelmiyorum ya da bilmem ne yapmıyorum. Senin tabi daha iyi itemin vardır. Biraz daha level olarak 59 falanken daha da seri kesilir yani. Sıkıntı çıkmaz. Daha çok kazanırsın. Daha çok kasarsın. Ama yani bu slotta para var abi. Bu slotta para olmasa 24 saat dolu olmaz. Yani nasıl Ultron'da her dakika iki tane adam mutlaka oluyor. Hiç boş göremezsiniz. Mafya gibi olmuşlar oralar. Kimse bırakmıyor oraları. Savaşıyorlar o slot için bile. Bunlar da böyle. Burada bütün slotları nerflediler, bilmem ne yaptılar, dropları düşürdüler, cart yaptılar, cürt yaptılar. Ama ısrarla dokunmadıkları bir slot bu slot. Ben daha buranın hiç itemlerinin azaltıldığını görmedim. Hiçbir şeyde, güncellemede vesairede Manticore hakkında bir dipnot yok. Düştü etti diye ki düşmüyor. Gerçekten de düşmüyor. Slotun şeyi çöpü. Cayır cayır çöp atıyor yani. Evet, çok denge sorunu olmayan bir slot. Yani sürekli atıyor. Öyle bir saat atmayıp da bir saat atan slotları biliyorsunuz. Öyle bir derdi de yok bu slotun.
Ufaktan coins'i de kasıyorsunuz. Mesela bu slota çok gönül verenler o şeyden alabilir. Hypernoa şey var ya usta. Hangi itemde? Onu da göstereyim. Hemen seriden. Benim bilgisayar burada çok yavaş. Yani o kadar yavaş değil aslında ama kastığında kasıyor. Böyle işte. Yani işte. Lan rezil ettim beni. Niye açılmadı? Şeyde şu anda bir de Premiere Pro'da çocuğun şeyi var. Videoyu renderliyor. Bilgisayar artık beni bir bırak diyor yani. Abartma diyor. Ha bak şu işte. Yani geniye yapacağım masrafı buna yap. Anlatabiliyor muyum? Tertemiz bak şu. Şu an ne alıyorsun? 1200 falan veriyor coins. Onu basacaksın abi. 60 levele kadar basılıyor çünkü o. 2400 coins alacaksın. Bak 2600 verecekti şimdi mesela normalde. Oh, bir de böyle. Ekstra. Hani o tercih meselesi. Denemedim, bilmiyorum. Hani bir ara aslında bir denemek de lazım. Nedir ne değildir diye. Bir ara bir denemek de lazım. Çünkü coins'i de yabana atmamak lazım coins işlerini. Uzun soluklu kesim işlerinde falan iş yapıyor yani. Ha, bu arada bu çarın iki niye Enalos? Enes oğlumun adı, Elif kızımın adı, Özlem de eşimin adı. Öyle hepsinin birleşiminden aklıma bir nick gelmemişti, onu yaptım. Ha, bu arada şöyle bir şey var. Köpeği ben 10K'ya ayarladığım için üstüm böyle hani biraz şey doluyor. Yoksa şu ana kadar 500 kere dolmuştu. Benim vaktim çok, ben gider gelirim diyorsanız köpeği sıfıra çekin abi. Üstünüzün olmasa 15 dakika falan sürer. Çünkü benim birçok item almıyor da yani hani.
Mesela Priest kolluklar falan var. Şimdi denk gelirsem gösteririm de. Onlar 8.5-9K falan. O yüzden mesela 10K altını almıyorlar. Almadığı için de gereksiz ıvır zıvırla dolmuyor. Ben 10K'ya ayarladım o yüzden. Şimdi çok çabuk doluyor. Git gel çok vakit harcıyorsun. Değmiyor gidip gelmene bana göre. Ama benim yan slottaki adam kanki. Şurada da sürekli magesi duruyor. Dersen ki genelde öyle oluyor. Hemen bir TP'liyor 2 dakikalık iş benim için diyorsan köpeği sıfır al abi. Daha çok kazanırsın. Ama gitine geline değmediği için benim bir magem yani koymaya değmez. Koyabilirsin. Sana kalmış tamamen. Koyarsan daha çabuk kasarsın, daha çabuk kazanırsın. Öyle bir mevzusu var bu işin. Evet, sonuncuyu spear'la kapatmak şık oldu. Evet, şimdi hemen bir ton atalım. Şimdi saatimize bakalım. Ne geçiyor? 51 geçiyor. Biz kaçta başladık? 20'de. Vay anasını, tam yarım saatte bak. Bir turumuzu attık yarım saatte. Şimdi bak hesabı kitabı yaparız. Çok basit. Yarım saat, 30 dakikada ne yapmışlar bak. 500k para varmış üstümüzde. 730k para olmuş. 250k'ya yakın. 200k. Yani 500 küsur 25 falan düşün. Aynen 200k kastık. Tamam mı? Şimdi 200 buradan aldık. Allah bereket versin. Farmda azı çoğu yok abi para. Hemen şimdi şuradan geliyoruz. Hop, Allah bereket versin.
<clears throat> Aynen abi. Ne yapmışız? Bak 4100K para olmuş. Şöyle düşün işte 500K ile girmişiz slota. 3.5 M para kasmışız. Yarım saat. Diğer yarım saatte de işte 3.5 kassan 7M. Hani gittin geldin arada biraz kaybın vardı. 6M ya, Allah bin bereket versin bak. Patır patır. Ne yaptık? Taş attık, kolumuz mu yoruldu? Yok. Ha, ne oldu? Tabii ki uğraşıyorsun sonuçta, vakit ayırıyorsun, ayrı bir konu. Ama atıyorum işte Draki sırası bekliyorsun. Bir saatin var. Baktın boş. Yapış oraya abi. Sen Draki'den şey alacağım diye, adını sen söyle, Weapon Breaker alacağım diye kastıracağına geç hemen orada bir saat işine bak Draki sırası beklerken ya da işte Andrim'de çok darladılar, tek yiyorsun. Geç hemen 2 dakika slota. Bir saatte Allah bereket versin. Bak 4 M abi, kim kime veriyor? Yani şuradan şimdi yazsam verecekler mi 4 M? Yok. Ha, yazayım. Kank 4M versene. Yani kimse kimseye 4M vermiyor şimdi bir saat. Anladın mı? Allah bin bereket versin. Şaka. O yüzden abi bence temiz. Ben seviyorum bu slotu. Manticore'u. Size de göstermek istedim. Bir anda da dediğim gibi çok hazırlıksız başladım. Montajda ne olur, nereye atarım, ne yaparım bilmiyorum. Ona göre işte inceden takılacağınız, ezik çarla takılacağınız bir slot. Yani bana göre. Sevdiğim de bir slot. Söyleyeceklerim bu kadar. Videolara devam edeceğim. Niyetim o. Çünkü bayağı uğraştım işte. Caveman diye bir kanal kurduk. Bu arada Altar'da Caveman adında bir çarımızı da açtık. Gene okçu açtık. Ona da sıfırdan böyle bir başlayacağız. Yani sıfırdan derken millet gibi premiumsuz vesaire değil. Premium'u çünkü alıyorum ben. Hali hazırda oyunda para kasıyorum. Bilmem ne yapıyorum. Premium'umu alabiliyorum. Sonuçta bu Vega'daki premium'u Sirius'ta da geçerli olacağı için premiumlu başlayacağız. Ama Orada da sonuçta herhangi bir para yatırmadan oyuna işte çarı kasacağız, levelini kasacağız, biraz itemini kasacağız vesaire yapacağız. Orada kastıklarımızla bir seri başlatacağız. Günün işte 2-3 saatini oraya ayıracağız. Etkinliklere gene biz Vega'daki çarımızla vesaire kaçırmayacağız. JR'lerimizi vesairemizi. Böyle bir planlı farm şeklinde oyundan da keyif almaya çalışarak asıl niyetim çünkü Vega'daki Priest'i ben bozmuştum. Int Priest'i itemleri de bayağı fena değildi. Elite yakın bir şeydi. Gene işte malzeme alacağım vesaire diye sattık çoğunu. Hatta çoğunu değil, hepsini sattık. Bir şey bırakmadık. Derdim o Priest'i tekrardan adam etmek. Vega'da vesairede kastıklarımızla, Sirius'ta kastıklarımızla o çara yatırım yapacağız. Para çekmeyeceğiz oyundan. Premiumumuzu bedava alacağız. Bu şekilde böyle hem video serilerini yapacağız hem de bu şekilde ilerleyeceğiz. Dilerim keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Çünkü normalde olsa bir müzik açacaktım şimdi. Evet, tıngır mıngır oynayacaktım. Şimdi biriyle sohbet ediyormuş gibi çekince bir tuhaf oldum ben. Bana da bir ilginç geldi. Ama hoşuma da gitti. Hatta dur, aklımdayken mob sayısına da bakalım. Kaç tane kesmiş? Ben de merak ettim. Yarım saatte kaç tane kestik diye. Bakıyoruz. Hemen şuradan arşiv diyelim. 349 gene sabit. 445, 616, yani 616 eksi 445 10. Var mı? 171 tane kesmişiz. Yarım saatte. Fena değil. 171 taneden siz oranlayın. Bakın şöyle yapalım hatta. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 36, 37, 38, 39, 40, 41. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 21, 41. Kaç ediyor? 62. 62 yani düşün 171 tane mob kestim. 62'si sana şey 62, 63, 64 attı. Yani 64 slotunu dolduruyor. Dolduracak şey veriyor sana. <coughs> İtem veriyor. Şöyle yap, 64 çarpı 3 desen 192 yapar. Neredeyse yani 3'te 1 oran, 3 mob'dan bir tanesinde mutlaka itemini alıyorsun. Çünkü hep böyle, hep yarım saatte doluyor çünkü ben bayağıdır yapıyorum çünkü bu farm işini. Yarım saatte bir böyle üstüne VIP key'ini vesaire fullüyorsun, geliyorsun. Ki bende bak şey de yok, hani Magic Bag de yok.
Hesabını sen yap. Şu işte şeyden kalan tatlı etkinlikten. Yani böyle M'si de cabası oldu. Şimdi bir dahaki yarım saatte bir M daha alırsın. Emin ol yani o konuda da. Yani işte 4-5 tane M biriktiriyorsun akşamdan akşama. 3-5 saat farkına. M'lere de girer şansın denersin ki M'lerden de atıyor. Atmıyor değil. Hatta şöyle de göstereyim. İnanırsın inanmazsın seni bağlar. Mesela bunu geçen 2 M'den almıştım. 2 tane M çıkmıştı. İkisinden birini de attı. Şans işte. Yoksa 10 taneye giriyorsun atmıyor. Ayrı ayrı bir konu ama attı mı da atıyor kardeşim. Atmıyor diye bir şey yok. Vay savaşçılar geldi. Durum bu. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Gerçekten abone olun. Keyifli oluyor benim için. Gaza getirin beni birazcık. En azından böyle 3-5 abonemiz var. Bilmem ne bir şeyler oluyor diyeyim. İnsanlar izliyor diyeyim. Ha, o yorumlarda küfür etmeyin. Sövmenizin bir anlamı yok. Bir şeyi yanlış da yapıyorsam, doğru da yapıyorsam kimsenin kimseye durduk yerde sövmesine hiç gerek yok. Hani küfürlü falan değil ama yanlış gördüğünüz yerlerde uyarın. Bak burayı böyle yapma, yanlış yapıyorsun. Ne biçim iş falan filan gibisinden ileriki vadede diyorum. Daha gerçi şimdi bir şey yok. Hep topu bir tane video çektim ama ileriki vadede de böyle ilerleyelim. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz dediğim gibi kendimi de geliştirmek isterim. Bu video işleriyle vesaire işleriyle hani öneriniz olur. Atıyorum işte kamerayı biraz daha adam gibi kamera alamadım mı? İşte biraz küçült, büyüt, bir şeyler yap. Montaja biraz keyifli şeyler ekle, böyle sıkıcı oluyor vesaire gibisinden. Yani bunları böyle yaparsanız mutlu olurum. Onun haricinde de başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun.